Çok güzel bir günmüş ya. Of. Ah. Of. Ah, işe geç kaldım, olamaz. Lan bir kesimde rakun açık kalmış. Neyse şöyle elimi yüzümü yıkayayım da işe gideyim. Şöyle duşumu alayım. Dur. Oh tamam aldık. Şimdi biraz pırtlayayım. Oh, dişlerimi de fırçalayayım. Tamam fırçaladım. Dur. Tamam. Şöyle Allah yanlışlıkla aldım. Evet artık işe gitme vakti. Birazcık kahvaltı yapayım. Elma yiyeyim bu yemekte. Tamam yedim. Şimdi neyse şimdi işe gidelim bakalım. Şöyle polis kıyafetlerimi giyeyim. Bugün de suçları yakalayacağım. Evet. Şöyle kapımı açayım da. Açıl lan. Dur. Kapansın. Kapımı kilitledim. Hiç kimse giremez. Evim de güzel. Neyse. Şöyle polis arabamı alayım da işime gideyim. Video haydi bakalım. Gidelim. Şöyle geri geri. Allah! Aa, düşüyorum. Neyse. Şurada. La. Bu arabayı kontrol etmek zormuş. Evet polis arabamız. Evet hemen işe gidelim. Burası değil. Burası okul. Ayrıca da kreş. Burası da kreş. Neyse. Aa, polis merkezi şuralarda bir yerde olması lazımdı. Ha şurada. Burası mı? Ha şurada. Tamam. Şöyle işimize gidelim. Geldik. Polisim. Geldik işimize. Kızım hadi yoldan çekil. Bazı dingo dahır değil. Allah Allah. Neyse yoldan geçiyor. Ah, polis merkezine geldik. Artık polisim. Koğuşlarda da kimse yok. Ya dur şöyle silahımı alayım. Polisim sonuçta. Dur. Kelepçe. Bir de silah. Bir polisin elinde bunları taşıması çok güzel. İhbar geldi, ihbar geldi. Ne ihbarı ya? Hırsız var. Ne hırsız ya? Olamaz. İhbar geldi, hırsız varmış. Olamaz. Hemen silahımı alayım. Olamaz. Hırsızı kaçırmamam lazım. Olamaz. Hırsız. Hırsız. Arkana bak. Gel kaçma. Olamaz. Olamaz. Hırsız kaçtı. Hırsız yakalamam lazım. Polis arabası. Lan bu da alamıyor. Hırsız. Kaçın. Lan hırsız. Kaçma lan. Ulan. Ne kaçıyorsun?
Hey! Kaçın! Hey! Hırsız! Aa! Lan! Polis bey, vallahi bir şey yapmadım. Lan seni gördüm, boşuna durma. Bak elimde silah var. Elindeki ne? Bu mu polis bey? He o. Para. Nereden aldın o parayı? Polis bey kendim çalıştım kazandım. He? Kıyafetinden belli. Kesin banka soydun. Aa, evet polis bey, lütfen beni tutuklamayın. Maalesef hapse girmek zorundasın. Şimdi beni takip et yoksa seni öldürürüm. Tamam polis bey. O parayı bana ver bakayım. Allah Allah. O para bir daha sende durmayacak. Tamam. Aa, şöyle adam ol. Beni takip et. Gidiyoruz. Tamam polis bey. Yalan. Soru sorma. Hadi polis bey, nereye gidiyoruz? Hop, nereye gidiyorsun bakalım? Kaçıyor musun? Yo. Hadi hadi düş önüme. Dur buradan değildi pardon. Gelsene. Geldim polis bey. Şimdi seni sorguya çekeceğiz. Kaçma lan. Evet. Şimdi abi biz koğuşlara gireceksin. Beni takip et. Evet. Banka soymuş ya. Bu ne biçim bir şeydir? <laughs> Polis bey. Hadi hırsız kıyafeti giy. Fazla konuşma. Terbiyesiz. Giydim. Yalan. 2 ay hapishanede kalacaksın. Kal bakalım orada. Lan polis bey acıyın bana. Yok. Dur sana kelepçe takmayı unuttum. Ne kelepçesi, o kadar büyük bir suç işlemedim ki. Belki sen kaçarsın, dur. Tamam. Sakın kaçma. Gözüm üstünde dur. Kelepçeyi yok edelim. Dur takılayım şuraya. Tamam. Pislik hırsız. Polis bey! Tutukladım. Neyse ben de şöyle çalışayım ya. Tık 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 tık. Buradan kaçmam lazım. Tık tık tık. Ay! Ne oldu hanımefendi? Ay! Hastane diğer tarafta, pardon. Allah Allah ya. Kaçmam lazım. Hey! Tık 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 tık. Tamam. Tık tık tık. Tık tık. Tık tık. Ne oluyor ya orada? Hey, ne oluyor orada? Ne oluyor dedim.
Allah Allah, adam olun ya. Ha! İmdat! Kaçıyorlar. Selam. Allah. Çatışma. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Hayır. Git buradan. Hayır. Olamaz. Çatışma çıktı. Hey! Batırın. Hayır. <laughs> Neredeler? Bak be. Ulan! <laughs> 10 yıl hapis cezası. Polis bey, özür dilerim. Sus lan. Sus lan terbiyesiz herif. Allah Allah. Yemek yok mu? Gençler. Sana yemek vereceğim. Bu ne ya? Hapishane dolar çıkarttı pislik herif. Neyse ya. Dur silahım yanımda dursun. Ona birazcık, ona sadece bir tane yemek vereceğim. O da çürümüş sandviç. Dur ya, daha kötü bir şey vereyim. Aha, çürümüş et. Hırsız, yemeğin var. Atsana. Polis batır alayım. Aldım polis bey. Tamam. Aldın mı? Hadi ye onu. Su verseydin. Sonra veririm. Neyse yiyeyim şunu. Şöyle. Kal burada. Şu salağa bakın ya. Neyse bugünün de sonuna geldik. Hırsız ben gidiyorum. Polis bey gitmeyin. Sus be sus. Su verin bari. Tamam al suyunu. Dur alayım polis bey. Allah razı olsun. İçtim. Hadi hadi ben gidiyorum. Kal burada. Tamam. <laughs> Pislik hırsız ya. Şuna bak abi, sana dolar çıkartıyor. Neyse. Bugün de sonuna geldik. Şu normal kıyafetimi giyeyim. Bugünün de sonuna geldik. Şöyle evime gideyim ya. Araba çağırayım dur şuraya. Aha geldi. Şöyle arabama bineyim de eve gideyim. Dur marketten birazcık yemek alacağım. Tamam. Selam selam. Marketten ne oluyor kızım? Ne alsak? Pizza alalım. Pizza önemli. Bir. Kızım ayıptır lan. Delirmiş bu kız. Ben polisim, haberiniz olsun. Ya servis. Tamam.
Ha şuradan Doritos ev diyelim. Başka abi de dondurma alayım. Dondurma. Dondurma. Bir de elma. Bir de muz. La kız git. Pardon, bunları ödeyecektik de. Ödeyemeyecek miyiz? Poşete koyup eve götüreyim bari. Lan. Lan! Allah Allah. Neyse aldık. Neyse aldık her şeyi. Şimdi dur. Ya kızım işim gücüm var ya. Şekil lan, yemeğimi tek alacağım. Go! Seni tutuklamak zorunda kalacağım. Go! Git. Ben polisim. Allah Allah, polisle böyle mi davranılıyor ya? İyi tamam. Siz kendiniz kaşındınız. Sizi hapse atacağım. Ulan siz kendiniz kaşındınız. Böyle bir şey yapmayacaktınız. Olalım polis. Hapishane! Olamaz! Ben hacker. Herkesi hackleyeceğim. Hayır! Hacker geldi! Lan! Git! Git! Lan! Lan! Teslim oldum. Gel! Gel lan! Gel dedim. Gel! Pislik ya! Gel! Gel lan! Tamam diyor. Gel! Pislik hacker. Kanun namına tutuklusun. Gelsene. Allah Allah. Adam ne ekliyor pislik. Gelmiyor gibi. Arkama bakıyorum şu an, haberin olsun. Aa tamam geliyor, tamam. Yürü karakola gidiyorsun. Hacker'mış. Seni bizim Hamdi'nin yanına bırakacağım. Lan daha ismini bilmiyorum. Hadi geç. Geç. Geç hücreye. Tamam. Tamam. Kaldın orada. Lan hacker. Sen kimsin? Hello. Lan siz kaynaşın hadi. Allah Allah. Ne oluyor lan orada? Abi bu. Lan.
Hacker ne yapıyorsun? Hacker. Bak hacker. Adamın asabını bozma. Bilgisayarından çöpe atarım. Tamam mı? Adam ol. Hadi bakalım. Lan gene bilgisayarını aldı. Polis bey bir işi kartı şunu öldüreyim. Lan sen nasıl öldüreceksin? Dur bakayım ben SWAT'larımı çağırsam buraya. Artık bu iş çok uzadı. Ben hem polisim hem de SWAT'tım. Giy şunu. SWAT'lardan korkar. Hacker? Evet hacker'cım. Lafını alayım kardeşim. Ne oldu? Ben hacker'ın kafasıyım. Kapat şurayı, kapat. Artık bu hapishanede kaldınız. Yeter lan. Sizle mi uğraşacağım? Allah Allah ya. Allah Allah ya. Abi çıkar beni. Allah'ım ya Rabbim. Bunlarla uğraşıyoruz bir de. Neyse neyse. Şöyle gideyim bari. Artık eve gideyim ya. Onları da hapishaneye attık. Şöyle eve gidelim. Evet, bugünün de sonuna geldik. Şöyle eve gidelim bakalım. La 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 la.